Ocak'ta Kartal Kadıköy işçisinin iradesiyle kazanılmış seçimden sonra İ E T T delegeleriyle şubeyi dizayn etmeye çalışan anlayışa dur demek üzere buradayız. Bitmedi. Bitmedi çünkü o yirmi iki Ocak'ta seçimi almamıza rağmen, mazbatamız bizde olmasına rağmen tepeden inme zihniyetle Kartal Kadıköy bir nolu şubeye bağlı olan Kartal Kadıköy bölünmüştür. Böldükten sonra bununla yetinmeyip seçimde kaybetmiş, seçimde kaybetmiş kayyumlara Kartal Belediyesi'nin işçilerini teslim edemezsiniz. Seçilmiş iradeyi yok sayamazsınız. Kartal işçileri buna izin vermeyecek. Anca iki üç ay atanırsınız, seçim günü geliriz. Geliriz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben şimdi sözü çok uzatmayacağım. Hepimizi seçen Kartal işçilerine, bizimle birlikte yol alan Kartal işçilerine bin selam olsun. Yanlarındayız, yanlarında olmaya devam edeceğiz. Şube yönetimi olarak bizi seçtiler. Tepeden inme, atama yapamazsınız. Yaptınız mı? Yaptınız. Siz kaybedeceksiniz. Nedir bu sendikal bürokrasi? Nedir? Nasıl açıklıyorsunuz bunu? Şube yönetimine bilgi vermeden, şube yöneticileriyle istişare etmeden, Ankara'ya gidip pazarlıklar yapan iki kişiye, üç kişiye, beş kişiye Kartal işçilerinin haklarını teslim edemezsiniz. Kabul etmiyoruz. Seçilmiş iradeyi yok sayamazsınız. Şimdi ben sözü çok uzatmayacağım. Şube başkanı olarak bunları söylemek istedim. Ee, şube yönetimimizde yer alan Kartal işçilerini temsil eden Cevahir ve Yavuz'a sözü bırakıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Etmiyoruz. Susmuyoruz. Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz.